Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerin bize kriptoadam.com sitesi üzerinden göndermiş olduğunuz coinleri incelemeye devam ediyoruz. Bugün inceleyeceğimiz token Candyland adında bir tane token değerli arkadaşlar. Neyi hedeflediklerini hemen anlatayım ben size. Blockchain 4.0 yardım topluluğunu kurmayı hedefleyen bir tokenmış. Bu oradan okudum bilerek. Neden? Çünkü bunlar kendileri iddia ettikleri olay. Şimdi bunu bir kenarıya bıraktık. Bizler için önemli olan şeyler nelerdir? Bu token'ın hakkında dikkat edilmesi gereken noktalardır bizim için. O kırmızı başlıktır. Bilmeniz gereken en başlıca olaylardan bir tanesi, bu token'ı alırken %8 fee ücreti ödüyorsunuz. Ya fee ücretinden kastım burada komisyon ücreti ödüyorsunuz. Satarken %10 ödüyorsunuz. Bu detay çok önemli bir detaydır. Hemen böyle şeye düşmeyin orada, tezgaha düşmeyin. Aa 8'de aldım ben bunu 8'de satarım gibisinden kafanızdan çıkartın bunu. 8'de aldığınızda 10'la satıyorsunuz geriye. Web sitemize girdiğimizde web sitesi zaten şalap şulup yapılmış gibi bir şey. Bazı hataları var zaten bu sitelerin içerisinde. Bunu değinmeyeceğim. Şimdi o hatalardan pek fazla anlamıyor olabilirsiniz. Benim size değinmek istediğim şey bunların yol haritasındaki yapmış oldukları hatalar. Yol haritasında dikkat etmemiz gereken olaylardan bir tanesi şu. Mayıs ve Temmuz ayları bizim dikkatimizi çekiyor. Hani bu Mayıs'la Temmuz ayları arasında bir zaman dilimi içerisinde çıkardıklarını, hani bunların test aşamaları bu zamanlar dilimi içerisinde yapıldığı iddia ediliyor. Ama bizler bu coin'in BSC ağı üzerinden sözleşme adresini yazdığımızda, cüzdanları kontrol ettiğimizde şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Coin 25 gün önce yaratılmış arkadaşlar. Burada çok önemli bir detaydır bu. Bu adamlar diyor ki biz hani diyor Mayıs'ta Temmuz aylarında bu işe atıldık ama coin'in yaratılma tarihi 25 gün önce. Burada bir ortada yalan var gibi görünüyor. Web sitelerinin alan adını sorguladığımızda, hani web sitelerine baktığımızda da daha 26 gün önce alınmış bir web sitesiyle karşılaşıyoruz. Yani çok fazla aslında bu coin ile alakalı detaya girmemize gerek yok. Coin zaten başlı başınca yalanlar üzerine kurulmuş bir coin. Şu an Coin Market Cap üzerine girdiğinizde fiyatının %340 arttığını görebilirsiniz. Buradaki kafanıza sakın ola sakın şu yanılgıya düşmeyin. Daha listeleneli zaten dün. Yani bir gün olmuş. Bir gün önce listelenmiş bu. Şuradaki şu grafik kafanızı çok fazla karıştırmasın arkadaşlar. Kriptoadam.com'a şöyle bir geri döndüğümüzde Twitter hesaplarıyla alakalı bir şeyden paylaşmışız. Zaten Kasım 2021 tarihinde bunlar katılmış Twitter'a. Yani site üzerinde anlatmış oldukları yol haritasıyla kendi izlemiş oldukları yol haritası arasında dağlar kadar fark var. Coin ile alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından bana yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.